Selam arkadaşlar. Ben şu an arkadaşıma geldim. Bildiğiniz üzere yarın Tuğba'nın doğum günü. Yani birkaç saate. O yüzden hediyelerini almaya geldim. Arkadaşlara ısmarlattım. O yüzden şimdi onları almaya geldim. Sizi de yanımda götürmek istedim. Tuğba'ya bir sürpriz yapalım. Bir şeyler anlamış gibi de biz yine de çaktırmayalım. Bu arada saat 10'u geçti. Ondan sonra zaten dışarı çıkma yasağı var. Onu unuttum. Yolda aklıma geldi. O yüzden çıkmışken gideyim dedim. Hayırlısı bakalım, inşallah yakalanmam. Şimdi de arkadaşı bekliyorum. Yazdım. Aslında geldi. İyi bakalım. Hediyeleri de getirdi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Size az sonra gösteririm. Evet arkadaşlar. Ben şimdi vardım. Ama saat de 12 olmadı değil mi?
Saat daha 22.50.
Arkadaşlar ben sürpriz yapamıyorum ya.
Aa.
Ah, doğum günü hediyesi.
Atma. Oha, ne aldın?
Ben şu
Silden almış şöyle.
yakınlaştık biraz.
Şöyle göstereyim. Çok güzel, taşlı.
Cartier'e benziyor. Dur çıkar mı?
Değil mi? Oo, arkadaşlar görüyor musunuz taşlı?
Rosé Gold bir de.
Evet ama Gold'a benziyor ha. Ben bunu
Ne istiyordun sen? Telefonun için?
çanta. Telefon, tek telefon sığsın diye.
Ne?
Sen ne yaptın?
Evet.
Onu mu aldın? Sen çok fena. Ey, das ist so schön. Ha, arkadaşlar bugün bayağı şey takılıyorum ya. Fosil takılıyorum sevgilimin. Michael Kors çantası takılıyorum. Ondan sonra Apple takılıyorum. Şu an halime bakmayın. Bugün gerçekten süsleneceğiz, püsleneceğiz. Ondan sonra bambaşka insan olacağız. Değil mi aşkım?
Ben gayet memnunum kendimden.
Okay.
Weiter, weiter, Bildunterschrift.
Was machst du? Fotoğraf paylaşıyor. Oh my god. Aa, ben şok. Çok çok nadir paylaşan bir çocuk şu an fotoğraf paylaşıyor arkadaşlar. Ve bu arada eşimin videosunu kestik. Evsizlere yemek dağıtırken vesaire çektiler. Onu kesiyorduk. Evet, perfekt. Şimdi gecenin saat göstereyim şöyle yeni saatimi. Evet. Şimdi gelelim neler lazım. Natürlich tabii ki de kremalarımız. 4 tane yaptım şimdi, yani ayarladım. Sonra onları sertleştirmek için Sahne Steif. Türkçesi herhalde krema şantılaştıran bir pudra. Gerçekten bilmiyorum.
Ve benim KitchenAid'e benzer bir tane vardı. Maalesef bir plastik yeri koptuğundan firma dedi komple yollayın. Size geri paranızı iade edeceğiz. Ben tamam dedim. Başka bir zaman KitchenAid alasım var. Ama bakalım. O yüzden Bosch'un ile yapacağım. Sonra şöyle bir pasta şeysimiz var. Ondan sonra şunun içinde çırpacağım işte. Fake KitchenAid. Şöyle gözükecek. Ve şu Schokoladestückchen, yani çikolata taneleri. Bu da biraz kalını. Ondan sonra bu da fındık taneleri böyle ezilmiş. Bunları hep böyle kaplara koydum. Pastalık bölümü var benim. Onu bir gün mutfak turumda iyice yerleşince daha bu gidecek buradan. Gördüğünüz üzere bu regal burada çok çirkin. İşte birkaç şeyler daha lazım dediğim gibi. Onları aldıktan sonra zaten her şeyi göstereceğim size. Mutfak turu da gelecek ayrıyeten. Ben neler nasıl saklıyorum. Bunları mesela Action'dan aldım böyle kapları. Şöyle açıyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Bunu da çıkarabiliyorsunuz buradan. Ondan sonra geride böyle çok kolayca kapatıyorsunuz. 20 cent mi 30 cent mi neydi bu?
Kapatıyorum kapıyı.
Tamam. Evet. Eşim birazdan gelir. Neyse ben şimdi kremalarımızı çırpayım. Ondan sonra o dinlenirken de pastamızı, pandispanyamızı fırına sürelim. Dediğim gibi tüm krema şantilerimizi kesip içine yerleştiriyoruz. Şöyle şuradan keseyim. Vanillinzucker ben böyle boşaltmıştım. Bundan da biraz döküyoruz. Evet. Şekerimizi. Evet, bunu da şöyle tatlı kaşığıyla yapayım. 2 tane tatlı kaşığı yapayım. Çok olmasın. 1 ya da 3 yapayım en iyisi. 3. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi gelelim bunu çırpmaya. İlk önce bir şu şey var ya arkadaşlar. Şu şey ile gördüğünüz üzere biraz karıştıralım ki birbirine girsin. Kenarlarından da alalım şöyle. Hep öyle yapıyorum. Altını iyice şey yapın. Yoksa yapışıyor. Evet. Biraz daha ve başlayalım.
Evet, size şöyle kıvamını göstereyim arkadaşlar. Bir kere daha yapayım. Fazla da gerek yok, yoksa sulaşır. Sulu olur. Evet, görüyor musunuz? Böyle konuşamadım, katı olacak. Evet size arkadaşlar, kremamızın kıvamı şu şekil. Evet, şimdi ben hemen kekimi de yapayım. Fırını açayım hatta. Bu da bu şola koysun. Ondan sonra kekim de bittikten sonra bir saate görüşürüz arkadaşlar. Şöyle kalıbım vardı gördüğünüz üzere. Ondan kestim. Ve şimdi gelelim bunları şöyle göstereyim. Şöyle oldu. Evet. Şöyle daha göstereyim. Böyle gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi bunları ben güzel güzel sütleyeceğim. Kuru yoksa. Tamam. Şimdi gelin arkadaşlar. Bu arada çileklerim de hazır. Burada çilek bir. Burada çilek, böğürtlen, mavi böğürtlenler karışık. Şöyle iki tane. Bunları sonra lazım. Evet. Şimdi gelelim en güzel parta, krem şantilamaya. Bu arada benim şöyle bir de pasta kalıbım var. Yani pasta eşyaları için. İçinde pasta için mesela şunu kullanabilirim şimdi veya yok o değil. Şunu kullanacağım. Şöyle yıkayayım bir. Başka da bir şey yok lazım olan. Evet. Şunu da çıkarayım, ne olur ne olmaz. Evet, şimdi bunu kapatayım. Evet, buzluktan çıkardığım krem şanti de burada. Bayağı donmuş. Yani donmuş derken soğuk. Evet, şimdi gelelim ilk tabakamızı yapmaya. O yüzden bunu almam lazım. Evet. Şöyle göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Evet. Şunu ortalayayım. Heh. Şimdi getirelim bunu. Aynen. Şöyle yapayım. Şimdilik fazla galiba ama bir deneyelim. Evet arkadaşlar ve sonunda pastamı doğru düzgün böyle kaplayabildim. Gerçekten kaç saat sürdü bilmiyorum ama bitti. Daha süslenmesini da yarın yapacağım.
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Alkış alkış. Evet, 22 yaşına girdim ben bugün. Bugün saat, bundan 22 sene önce saat 9.13'te annem beni dünyaya getirmiş. Annem iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Asıl benim değil, senin doğurduğun gün bugün. Evet, saat, hemen saati göstereyim. Şu an 19.36 ve ben resmen bir saat önce uyandım. Çok uyumuşum çünkü bu hafta hep doktorlarda geçti. Evet, şimdi hep beraber gelip pastamı süsleyeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ben çok onun için heyecanlıyım. Bugün maalesef hava kötü, yağmurlu. Yoksa biz eşim ile böyle çiçek tarlası vardı. Oraya gidecektik. Ama maalesef dediğim gibi yağmurlu olduğundan gidemeyeceğiz. Her neyse biz de evde takılırız. Bilmiyorum artık. Şimdi daha fazla konuşmadan ben en iyisi mutfağa gideyim ve pastamızı hazırlayalım. Bu arada üstümü göstereyim size. Evet. Doğum günü elbisem de bu. Gördüğünüz üzere şöyle rose bir renk. Üstüne de Flieder bir başörtü. Böyle oldum. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber pastamızı süsleyelim. Ben pastayı bir alayım buzdolaptan. Bir dakika, ama süslenmesi kaldı. Umarım bir anda bir şey olmamıştır. Şimdi güzelce koyalım. Ve tada! Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu pastamız. Şöyle fokuslatayım. Ve şimdi ben çiçek kesip koyacağım. Gösterilerim. Bunları da birini üstüne koyacağım. Acaba bu iyi gibi. Sonra şu hoşuma gidiyor. Bunu geçen sene de kullanmıştım. Veya bu. Ya da bu olabilir ya. Bu daha iyi gibi sanki. Bekleyin bakalım. Sonra bu mumlarım var. 3 tane. Ve bu da pastam arkadaşlar. Böyle. Biraz morlu allı oldu. Gördüğünüz üzere. 22 şöyle yazdım. Böyle oldu.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle bir videolar daha gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki her videomda gelsin size bildirim. Evet, şimdi ben güzelce videoları keseyim. Çünkü bugün eşimle, o şimdi şu an kuaförde gelsin. Videolar çekeceğiz, dışarı çıkacağız falan derken çok işimiz var. O yüzden daha fazla konuşmadan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz Chicken Hood'da yemek yedik. Zaten demin görmüşsünüzdür. Şimdi saat 10 olmadan eve gidiyoruz.
Aynen. Elhamdülillah, çok şükür. Bayağı şiştik.
Güzeldi.
Aynen. Saat 10 olmadan direkt eve. Tam 2 dakika önce evdeyiz.
Aynen. Evet, 20 dakika var yani 18 dakikaya oradayız inşallah. Evet, daha fazla konuşmadan ben en iyisi telefonu... Arkadaşlar bu arada üstümü başımı değiştirdim. Yüzümün makyajını çıkardım. Çünkü ben makyajımı almadan önce abdestimi almamışım. O yüzden de abdestimi çıkardım. Makyajımı çıkardım. Abdestimi aldım. Bir daha da makyaj almak istemedi canım. Böyleyim bugün artık.
Makyaj almak mı?
Hayır, makyaj yapmak istemedi canım. Abdest almak için.
Tamam.
Arkadaşlar alerjim başladığı için gördüğünüz üzere. Evet, bugün dediğim gibi saat 7.30-8'e doğru üstümü başımı makyajımı çıkardım arkadaşlar. Çünkü yoksa namaz kılamayacaktım. Ondan sonra gittim öylesine bir şeyler giydim. Ve alerjim de başladı zaten. Kırmızı burnumu görüyorsunuz. Birazdan da pastamı keseceğiz. Öyle. Hadi. Şimdi keseceğim, üfleyeceğim.
Dilek tut.
Nein, batıl inanç.
İnan. Dilek tut.
Tuttum.
Şöyle. Ne tuttun?
Hiçbir şey. Batıl inanç dedim ya sana.
Olmayacak.
Olmayacak dedim diye.
Evet.
Evet, şimdi keselim. Lambayı aç istersen.
22 oldum.
Duygularını alalım.
Saat 00 ne zannettim biliyor musun? Oha lan, ne ara yaşlandım. Öyle bir şey geldi. 22'ye bir girdim dedim yuh 8 sene kalmış 30'uma.
Komik misin sen şu an?
Evet.
İyi tamam. Wird langsam cringe. Hadi ciao.
Tamam dur. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, beraber 22 yaşıma girdik. Sizi çok seviyorum. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Ciao.